Minecraft'ta istediğim yerde hayatta kalabilirim. Yaratıcı da oynayabilirim. Hayatta kalmada envanterimi açarım. Her zaman yaratıcıda oynar, her şeyimi alırım. İster ne canavarlar, ister ne eltra, ister ne yaratıcı. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Minecraft'ta istediğim yerde hayatta kaçabilirim, kalabilirim. Her zaman hayatta kalabilirim. Her zaman hayatta kalırım. Ve hayatta kalmada ne zombi ya da ne creeper ya da ne ne varsa patlar, her şeyden ölürsün. İster ne örümcek çıkar ya da ne istersen bir creeper çıkar ve beni yakalar creeper ve sonra patlar, direkt neredeyse ölürüm. Her neyse ölürüm. Her neyse ölürüm. Her neyse ölürüm. Her neyse ölürüm. Senin için Minecraft'ın bütün sürümleri var, oyuncuları var, her şey de var. İster ne saldırabilir ne de öldürebilir. İstesen olursun ne olmazsın, her şeyden önemli değil sonuçta. Sonuçta her şeyden önemli değil yani. Birçok saldırılan kişiler her şeyde olabilir. Birçok, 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 birçok kişi hayvan saldırabilir ve ne üste çıkabilir ne beni öldürebilir ve isterse ölebilirim. En neyse ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim. Tut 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 tut. Her şeyden Minecraft'ın yeni oyuncu ve yeni sunucular, ister Skywars ne Skyblock ne isterse her şeyler yapabilirim. Minecraft'ta yeni sunucuları var ama böyle olamaz ki. Fakir merhaba, ben fakir fakir fakir. Merhabalar merhabalar, ben de köylü köylü köylü. İster ne oyunculardan yapabiliriz, ister ne köylü, ister iskelet, ne ne istiyorsa baltalı köylü de bizi öldürür. Yok yok, dikkatli olalım. Aynen, dikkatli olalım. Bunlar doğru söylüyor. Her şeyden ihtiyacımız değil ya. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Tın tın tın. Tın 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 tın. Yok, ister her yerinde öldürebilirim. İster her yerde öldürebilirim. Minecraft'ların en iyi sahiplerinden ölebilirim.
İster ne olursa olsun bir sürü örümcek çağırırım. İster ne öldürebilir ya da ben onları öldürebilirim. İster ne onlar beni öldürürler ya da ben onları öldürürüm. Don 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 don. Ne isterse örümcek orduları yapabilirim. Ne ister, ne ister, ne istemez. Minecraft'ta odunları kırarım. Minecraft parodileri ve her şeyden yapabilirim de bye. Her şeyden istifa ediyoruz. Live nine. İster ne örümceklerden, ister ne keklerden karnımı doyururum. İster ne öldürebilir ya da ben onları öldürürüm. İster ne zombiler, ister yarasalar. İs- ne ister yarasalar, ne ister yarasalar. Yarasanın orduları. Yarasalar benim peşimde. Ne yarasalar ya da Minecraft'ta. İster Minecraft'ta da ölebilirim. İlker gibi bir oyuncu Minecraft'ta iki. Minecraft parodileri İlker gibi bir oyuncu Minecraft'ta. İster her yerde ölebilirim. İster hangi yerde, ister hangi yerde, ister adamın yerinde ölebilirim. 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 Kalbimden her şeyi ister. Minecraft'ta kalpler veya açlıklar giderse hemen yemek yiyeyim. Kap, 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 kap. İster Minecraft'ta, ister yaratıcıda, ister ne hayatta kalmada olabilirler her şey. Her şey, her şey, her şey. Du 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 du. Du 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 du. Ton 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 ton. Ton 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 ton. Ton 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 ton.